Şu anda TürkSat'ın üç adet aktif olarak çalışan uydusu bulunmaktadır. kırk iki derecede Türksat üç A ve Türksat dört A ve elli derecede de Türksat dört B uydumuz bulunmaktadır. Bu sene içinde otuz bir derece doğuya Türksat beş A uydumuzu fırlatmak istiyoruz, planlıyoruz. Gelecek sene de Türk kırk iki dereceye Türksat beş B uydusunu fırlatacağız. Türkiye'de yapılmakta, Türkiye'de T A İ tesislerinde yapılmakta olan Türksat altı A uydumuzu ise iki bin yirmi iki yılı içinde fırlatmayı planlıyoruz. Şu anda mevcut üç uydumuz ile yüz on sekiz ülkede üç milyar nüfusa kapsayabiliyor ve bunlara hizmet verebilme olanağına sahibiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.